F M K Karavan'dan hepinize merhabalar. Arkadaşlar yepyeni bir karavan tanıtım videosuyla karşınızdayız. Daha önceki videolarımızda hatırlarsınız birçok yabancı ülkeye, birçok Avrupa ülkesine karavanlar yapmıştık ve bunların tanıtımını yapmıştık. İlk kez Portekiz'e bir araba yapıyoruz ve bu arkamda görmüş olduğunuz eski kasa Mercedes ta Portekiz'den binlerce kilometre yol teperek İstanbul'a F M K Karavan Atölyesi'ne geldi. Burada dubleks bir karavana dönüştü ve bugünden itibaren binlerce kilometre yol giderek tekrar ülkesine dönecek ve Portekiz'in yollarını aşındıracak bu F M K Karavan'da yapılmış olan dubleks karavanımız arkadaşlar. Bu videoda sizlere bu aracın ayrıntılı bir şekilde tanıtımını yapmaya çalışacağım. Hepinize şimdiden iyi seyirler diliyorum. Arkadaşlar aracımız her şeyle full bir araç oldu. Aslında engelliler için e, özel olarak tasarlanmış bir minibüs olarak geldi. Tüm koltuklar söküldü. E, camlarda ufak oynamalar yaptık. Camların bir kısmı sabit cam idi. E, şimdi onları sizlere göstermeye çalışacağım. Bu araçta tek eksik bizim Labo Binix akıllı karavan kontrol paneli. Müşterimiz e, sadece tuşlu manuel sistem istedi. Ama baktığınızda güneş enerji sistemi, üç bin watt invertörü, iki yüz amper lityum aküsü ve bu araçta en önemli özelliklerden bir tanesi de gaz sisteminin hiçbir şekilde kullanılmamış olması arkadaşlar. İndüksiyonlu, yani elektrikli bir ocağı var, elektrikli su ısıtıcısı var. üç bin watt invertör bunun için var. Müşterimiz Portekiz'de bolca güneş olduğunu söyledi. Güneş enerji sisteminin kendisine tamamen yeteceğini söyledi. Bu sebepten böyle bir tercihte bulunduk arkadaşlar. Buyurun hemen şöyle aracın dışından başlayalım. Şimdi baktığınızda eski tip böyle conta içine geçirilmiş e, sabit camlar bulunuyordu. Bir de devasa camlar arkadaşlar. Bu arka kısmı e, açılır yapmadık ama şuradaki camları söktük e, ve buraya alüminyum kompozit kestirdik. Ve o alüminyum kompozitimizin içine pistonlu dışarıya doğru açılır karavan camları yerleştik, yerleştirdik arkadaşlar. Araç, aracımızda Thetford kasetli V C kullanıldı. Burada kasetli V C'nin kapak kısmını görebilirsiniz. Burada da şöyle Kasetimizi görebiliyorsunuz arkadaşlar. yirmi litrelik bir deposu var. Dolduğunda götürüp boşaltmanız gerekiyor. Ve böyle valiz gibi taşınabilmekte. Burada şöyle boşaltırken de bu boruyu çeviriyorsunuz. Buradan deviriyorsunuz arkadaşlar. Daha önceki videolarımda çok fazla böyle şey anlatımı yapıyorduk. Kaseti boşalttıktan sonra tekrardan yerine buradan yerleştirip anahtarlı kilitlidir arkadaşlar. Buradan kilidini kapatıyorsunuz. Aracımız dış elektrik bağlantısıyla iki yüz yirmi volt şebeke elektrik bağlantısıyla da şarj olabilmekte. Burada direkt soket noktamızı görebilirsiniz. Arka kısımda yine camlar söküldü. Buraya alüminyum kompozitler yerleştirdik. Alüminyum kompozitlerin içleri kesildi ve berhimi e, pistonlu dışarıya açılır. Plexiglass karavan camları yerleştirdik. Arkadaşlar bu kısma baktığınızda arkası direkt oturma grubu olarak tasarlandı. Bizim kendi tasarımımız olan bir elektrikli masamız vardı hatırlarsınız. Burası bu şekilde yatağa dönüşüyor. Şöyle şuradan göstermek gerekirse arkadaşlar burası bu şekilde yatağa dönüşmekte. Ahşapları var tabii. Bunun, bunun altına ahşaplar yerleştiriliyor ve burası yüz seksene yüz otuzluk bir yatağa dönüşüyor. Tabii tek yatak alanımız burası değil. Yukarıda asıl yatak alanımız var. Pop-up tavanın içindeki yatak iki yüz otuza yüz yirmi santimdir, bilginiz olsun. Şöyle ki masamız nasıl tekrar eski pozisyonuna geliyor diye düşünecek olursanız da çok basit arkadaşlar. Hemen şurada bir adet tuşumuz var, hatırlıyorsunuz birçok ara-, araçta bunu tabletle yapıyorduk. Ama bunda burada bir tuşumuz var. Tuşumuza basıyoruz ve masamız tekrardan eski haline dönüşüyor. Bu şekilde yemek yeme pozisyonu dört kişinin rahatça oturabileceği pozisyona dönüşmüş oluyor arkadaşlar. Şöyle bir baktığınızda burada karavan camlarımız hop pistonlu bir şekilde böyle dışarıya doğru açılıyor. Sineklikli bir taraf gölgelik, bir taraf sineklik olarak tasarlanmıştır. Bunlar bir de izolasyonlu oluyor. Kapılarımız direkt kumaşlarla e, kaplandı. Şöyle çok güzel ayrıntılı alanlar oluşturuldu. Böyle şuraya baktığınızda burada e, tentemizin ayakları ve açma e, kollu bulunmakta. Direkt yan duvarlar, direkler vesaire tavanlar kumaş kaplandı. E, diğer kalan mobilyamızda on beş milim çoğunlukla e, Kavak Marin e, kontrplak kullanıyoruz arkadaşlar. Üzeri laminat kaplamalı oluyor.
Burayı kapatıyoruz ve geliyoruz bu kısma. Burada direkt dış duşumuz var arkadaşlar. Ee, sıcak soğuk dış duş alanımız burası. Burada ise e, anahtarlı kilitli su dolum ağzımızı görebilirsiniz. üç metrelik bir e, tentemiz var. Yerli tente kullandık bunda. iki buçuk metre öne doğru açılabilir arkadaşlar. Şimdi buraya geldiğinizde geliyoruz. Minik böyle dışarıda kullanım için tezgah gibi bir masa e, mutfak tezgahımızın dışında mevcuttur. Her yer bas çek kilitlerle süslü. Bir tane dışarıda kullanabilmek için invertörden gelen buraya iki yüz yirmi volt priz bıraktık. Müşterimiz dışarıda laptop vesaire kullanabilir. Burada hemen e, mutfağın girişinde şöyle küçük pencere şeklinde bir gölgelik ve sinekliğimiz bulunmakta. Buraya geldiğimizde ana kapıda aynı şekilde hem gölgelik hem de bir tarafı sineklikle süslüdür arkadaşlar. Alt tarafta elektrikli basamağımız var. Şurada dış aydınlatmamız var. Pop-up tavanımızın üzerinde iki adet güneş panelimiz var. Ön tarafta rüzgarlığı yapıldı. Şöyle bir gelecek olursak orijinal ön koltuklarımız direkt e, bizim tarafımızdan e, kaplandı. Çok fazla zaman kaybetmeden içeriye doğru geçiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi müşterimiz anne baba iki çocuktan oluşan bir aile. Ee, önde iki tane tekli koltuk, hemen burada ise şaseye bağlı ikili orijinal emniyet kemerli koltuk kullandık. Dışarıdan hatırlarsanız böyle işte hani plexi, burası komple devasa büyük bir camdı. Ee, alüminyum kompozit kestirdik. Plexiglass ee, bir karavan camı yaptık bunun etrafına. Böyle buradan havada alabilmekte.
Bu şekilde e, bir camımız mevcut. Tabi aracın her yerinde olduğu gibi burada da iki yüz yirmi volt e, prizimiz ve U S B şarj noktamızı görebilirsiniz arkadaşlar. İçeriye doğru geçmek gerekirse arkadaşlar, buraya baktığınızda şimdi burada bir tane mutfak tezgah uzatmamız mevcuttur. Hemen alt kısmında bakın burada e, şişeliklerimiz var. İçleri aydınlatılmıştır. Bizde dolapların üstleri, dolapların altları, <coughs> şişeliklerin içleri, tezgahların altları, zeminler, her yer aydınlatılmakta. Burada böyle bas çekli bolca depolama yapabilecek çekmecelerimiz mevcuttur. Burada önemli bir nokta, aracımızda gaz sistemi kullanılmadı arkadaşlar. Burada görebiliyorsunuz, endüksiyonlu, müşterimiz kendisi Portekiz'den getirdi. Tek gözlü elektrikli ocağımız var. Tabii, e, yani güneş varken kullanılabilir. Yoksa çok aşırı derecede enerji çekecektir. E, üç bin watt invertör bu sebepten dolayı var arkadaşlar aracımızda. Burada e, manuel kontrol sistemimizi görebiliyorsunuz. Temiz su göstergesi, pis su göstergesi, bütün tuşlarımız, pop-up'ı aç kapa tuşumuz burada bulunuyor. Arkadaşlar aracın orijinal kliması var. Ee, kliması ama şoför kabininin üzerinde bulunuyor. Orijinal klimayı bozmadık arkadaşlar. Burayı sadece tekrardan güzel bir şekilde kapladık ve orijinal kliması kullanılmaya devam ediyor arkadaşlar aracın. Şurada da buradan yukarıya çıkış, pop-up'a çıkış noktamız var. Birazdan sizlere yukarıyı da göstermeye, anlatmaya çalışacağım. Arkadaşlar burada yerli on iki volt doksan litre buzdolabımız var. Bu şekilde buzdolabımız canavar gibi çalışıyor arkadaşlar. Soğutması sadece on beş dakika. İnsanların aklına gelen şeylerden bir tanesi. iki yüz yirmi volt olmazsa on iki volt olursa aynı performansı gösterir mi? Kesinlikle ama kesinlikle hiçbir performans değişikliği yok. Evde nasıl ki acaba buzdolabı soğutacak mı diye kendinize soru sormuyorsanız on iki volt buzdolaplarımızda da aynı şekildedir arkadaşlar. Garantili ürünlerimizdir. Burada da yine böyle e, geniş, geniş bas çekli depolama alanlarımız mevcut arkadaşlar. Müşterimizle birlikte renklere karar verildi. Antrasit, ceviz ve bombelerimiz yine antrasit. Alt kısma baktığınızda kalem gibi böyle boncuk boncuk parlamayan neon aydınlatmalarımız bulunmakta arkadaşlar. L E D böyle boncuk boncuk alüminyum içinde bulunanlardan değil. Aynı şekilde dolap üstlerimiz de aynı. Tavanlarımız ise tavanlarımız deri görünümlü, çok kaliteli güzel bir kumaşla. Evet, kolay temizlenebilir, kir tutmaz, çok güzel bir kumaşla e, kaplandı arkadaşlar. Burada yüz numaralı odamız mevcuttur. yüz numaralı odaya şöyle kamerayı alarak ben sizlere göstermek istiyorum. yüze yetmiş gayet ferah, geniş bir e, tuvalet alanı oluşturuldu. Burada aydınlatma penceremiz, aydınlatmamız, havalandırma penceremiz. Burada duvara gömme raflarımız. Burada kafası dönebilen kasetli tuvaletimiz arkadaşlar. Zeminde ahşap ızgaralarımız, duş alırken duş perdemiz. Şurada da direkt çeşmemiz ve alomuz mevcuttur arkadaşlar. Bu şekilde sıcak soğuk su aynı şekilde karavanımızda mevcuttur. Şurada şampuan koyacak dolaplarımız da var. Alt tarafta yine aynı şekilde dolaplarımız var. Arkadaşlar burada yine bir baharatlığımız var. Aydınlatmalı. Burada iki tane iki yüz yirmi volt prizimiz var. Bir adet U S B şarj noktamız mevcut. Burada mutfağı kullanabileceğiniz, zaten uzatmasıyla beraber çok rahat kullanabileceğiniz bir alanımız var. Burada dikdörtgen bir evyemiz, çeşmemiz arkadaşlar. Az önce test için ısıtıcıyı çalıştırmıştım. İnvertörlü arkadaşlar, canavar gibi cayır cayır böyle, e, sıcak suyumuz mevcut. Ve burada da kocaman yine bir depolama alanımız mevcuttur arkadaşlar. Geliyoruz arka oturma grubuna. Benim gibi kocaman bir adamın keyif yapabilmesi için gereken her şey bu araçta mevcut. Bu arada buradan hemen şöyle <clears throat> gölgeliklerimizi kapatıyoruz. Evet, oraya sen uzan. Arkadaşlar tavanda tavan havalandırmamız mevcut. Fanlı, e, aydınlatmalı e, tavan hekimiz var. Çok güzel, böyle hem içeriye üfleyebiliyor hem dışarıya e, içerideki havayı çekebiliyor. İçeriye üflediğinde de bir klima havası da estirebiliyor. Bilginiz olsun. Baş üstleri dolaplarla süslü. Yine aynı şekilde burası yüz otuz santim. Arkadaşlar bakıyorsunuz, benim gibi kocaman bir adam burada çok rahat bir şekilde oturabiliyor. Boyum bir doksana yakın, kafam sadece saçlarımın ucu <laughs> dolaplara değiyor. Ee, ama benden e, kısa olanlar çok büyük bir şekilde rahat edecektir. Zaten yatma konusunda hiç bahsetmiyorum bile. En iyi çözüm bizim her türlü araca uydurabildiğimiz nedir? Pop-up tavan çözümümüz. Birazdan sizleri yukarıya da çıkartacağım arkadaşlar. Şuraya baktığınızda burada yine e, prizimiz, U S B şarj noktamız. Burada kapılarımızı görüyorsunuz, pencerelerimizi görüyorsunuz. Kapı buradan içeriden açılabilmekte.
Bu koltuğun altında su depomuz var. yüz litre temiz su, yüz litre pis su depomuz var bu aracımızda. Burada ise elektrik enerji sistemimiz mevcuttur. Oranın da ne kadar temiz yapıldığını sizlere hemencecik göstermek istiyorum arkadaşlar. Güneşten şarj, dışarıdan iki yüz yirmi voltla şarj, araçtan şarj mevcuttur. Bu araç kesinlikle ama kesinlikle enerji sıkıntısı yaşamayacaktır. Hem de iki yüz amper lityum aküsü bulunmaktadır. Arkadaşlar lityum akü jel akülerden kesinlikle ama kesinlikle çok daha yüksek performans göstermekte ve genel olarak on yıl ömür biçilmekte arkadaşlar. Ee, ve beş yıl garanti veriyor üreticiler. Bilginiz olsun. iki yılla sınırlı değil. Lityum akülerin garantisi beş yıl garanti vermekteler. Arkadaşlar sizlere hemen şuradan şöyle süngerimizi kaldırarak buradaki akü odamızı göstermek istiyorum. Şöyle hop, olmadı. Deveciğim sen şunu şöyle yanına al. Arkadaşlar burası bu şekilde. Böyle orada e, su ısıtıcımız var. Burada M P P T'miz var. Diğer cihazlarımız altta bulunuyor. Burada ise üç bin watt invertörümüz mevcuttur arkadaşlar. Bilginiz olsun. Burası bu şekilde. Burayı kapatıyoruz. Tekrardan süngerimizi yerine yerleştiriyoruz. Bu arada döşemelerimiz on iki santim ultra soft süngerlerden yapılıyor. Yine baktığınızda dokusu, dokusu muazzam güzellikte olan çok kaliteli deri, deri görünümlü ama Vinilex falan değil arkadaşlar. Deri değil, suni deri değil, kumaştır. Sadece görsel olarak görüntüsü deriyi andırır. Şuraya yine baktığınızda yine bu tarafta prizimiz, U S B şarj noktamız ve burada akü izleme e, ekranımız mevcuttur arkadaşlar. Her şeyi buradan görebiliyorsunuz. Tutup da e, akü odasını açmanıza vesaire gerek yok. Burada bir ekranla bütün e, veriler e, buraya taşınmış oldu. Bilginiz olsun. Arkadaşlar bakın burada depolaması, saklaması kolay. E, üç metre açılır. Teleskopik merdivenimiz var. Eğer böyle bir merdiven isterseniz bizde bunların satışlı da mevcuttur. Aklınızda olsun. Bu arada e, malzeme satış web sitemiz de yayına girdi. w w w nokta f m k karavan malzemesi nokta com. Orada bize özel birçok ürünü, karavanlarımızda, karavan yapımlarında kullandığımız ürünleri de bulabilirsiniz. Bilginiz olsun arkadaşlar. Şimdi buradan merdivenimi açıyorum. Yukarıya doğru uzatıyorum. Ve arkadaşlar ben dubleks katıma çıkıyorum.
Evet arkadaşlar, bakın bir doksana yakın boyumla bir seksen yedi boyum var. Ee, burada bağdaş kurup rahat bir şekilde oturabiliyorum. Böyle manuel açılan, üçgen açılan, fiyatı bizimkinden üç kat dört kat daha pahalı olan ürünlerle karıştırmayınız arkadaşlar. Kesinlikle ama kesinlikle elinizi sürmeden açılır, kapanır, elektrikle çalışır. İki buçuk yıldır yapıyoruz. Daha kesinlikle henüz bir tane bile arıza kaydı oluşturulmamış. Çadırı rüzgar geçirmez, su geçirmez. Güzel, bize özel, bizim tamamen yüzde yüz kendi üretimimiz olan, e, ürünümüzdür arkadaşlar. Almanya'ya ayda beş tane gönderiyoruz. Hollanda'ya gönderiyoruz. Şimdi artık Portekiz'e de gidiyor. Romanya'ya daha, daha, daha önce gönderdik. Romanya, Bulgaristan, Fransa, İngiltere, bir sürü ülkeye gönderiyoruz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Diyeceksiniz ki e, ben bunda hapis hayatımı yaşayacağım. Şöyle ki buradan açıyorsunuz arkadaşlar pencereleri. Muazzam bir hava akışı sağlanıyor. Evet arkadaşlar, şimdi burada iki e, noktada aydınlatma e, ledler, neonlarımız bulunmakta. Ayrıca da hemen orada devletçiğim sen bir göster, U S B şarj noktası ve iki adet tuşumuz var. Birisi aydınlatmayı açıp kapatmak için, birisi de güvenlik tuşu arkadaşlar. Motorumuzu kilitlemek için, hiç kimse biz yukarıya çıktığımızda aşağıdan motora müdahale edemesin diye. Bu arada kesinlikle ama kesinlikle bu pencereler açıldığında burası acayip keyifli bir alana dönüşüyor. Kışın rüzgar geçirmez. Kapaktan ve basto çalıştığında yukarısı ısıtılabilen bir alan oluşturmakta arkadaşlar. Bilginiz olsun. Evet arkadaşlar, bu püfür püfür esen, e, pop-up tavan yatağımızdan, e, hepinize teşekkür ediyorum videomuzu izlediğiniz için. Eğer ki videomuz hoşunuza gittiyse bir like butonuna basarsanız çok memnun olurum. Bu arada, e, unutmadan da söyleyeyim arkadaşlar, yüz yirmi santim genişlik, iki yüz otuz santim uzunluk var. bir metreye yakın iç yüksekliği mevcuttur pop-up'ımızda. Ben daha, daha önce çokça kış kamplarında üst katta yatmışlığım var. Bilginiz olsun. Eğer ki siz de böyle bir karavanın yapım fiyatları hakkında bilgi edinmek isterseniz w w w nokta f m k karavan nokta com web sitemizi ziyaret edebilirsiniz. Bilginiz olsun. Hepinize bizi izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Karavanda kalın.